Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ala Resulüne Muhammedin salat. Risale-i Nur'da cümle geçtiği yere göre mana ifade eder. Şimdi bir yerde hususi olarak kullanılmış bir cümleyi getirip sen umuma teşmil edersen orada hata yaparsın. Şimdi konumuz siyaset. Bakalım siyaset Risale-i Nur'da nasıl geçmiş? Nereden okuyorum? Lemaat'tan okuyorum. Diyor ki siyaset efkarın, fikirlerin aleminde bir şeytandır. İstiaze edilmeli. Şimdi burada böyle demiş Üstad Hazretleri. Lahikalarda külliyatın geneline baktığımız zaman bunun tam tersi bir durum da var. Bizim bir düsturumuz var. Euzubillahimineşşeytan ve siyaset. Üstad Hazretleri diyor ki şeytandan kaçar gibi kardeşim bu zamandaki siyasetten kaçacaksın. Eskiden şeytan insan kılığında gelirmiş. İnsanların arasına girermiş abi. Ortalığı tarumar edermiş. Karıştırmış gidermiş yani. Şimdi ben siyasetten konuşsam, burada bir partinin borazanlığını yapsam, burası karışır mı karışmaz? Karışır ya. İşte üstadın kaçın dediği siyaset bu siyaset. Risale-i Nur'da Üstad Hazretleri bu siyaseti, yani Euzubillahimineşşeytan ve siyaset 4-5 tane başlığı var. Niye kaçalım siyasetten? Hangi siyasetten kaçalım? 1. Menfaat üzerine dönen siyaset. 2. Tarafgirane siyasetten kaçın. 3. Zalim siyasetten kaçın. 4. Nefsi siyasetten kaçın diyor. Bu 4-5 tane siyasetten şeytandan kaçtığın gibi kaçacaksın. Bunlar bir yerde oldu mu ehli iman, müminin orada bulunması zararlı. Hem enfüsü zararlıdır hem afaki zararlıdır. Zalimlerin hile ve hudasına, oyuncaklarına aynı alet oluyorsun. İkinci kısım siyaset de Risale-i Nur'da böyle genele baktığımız zaman Üstad Hazretleri mesela demokratlara, ondan sonra Tahsin Tola'ya, Adnan Menderes'e, Celal Bayar'a şöyle yapın böyle yapın diyor mu demiyor mu abi? Şimdi peki bunun aslı ne? Hem böyle bir görüş var hem böyle bir görüş var. Birinci görüş zamanın iktiza ettiği bir görüş. İkinci görüş de Kur'an'ın emrettiği bir görüş. İyiliği emredip kötülükten sakındırmak, emri bil maruf, nehy anil münker farzdır. Şimdi üstadımızın o kaçın dediği siyaset birincisiydi. Bu ikincisi, yani Kur'an'ın emrettiği, iyiliği emredin, kötülüklerden sakındırın dediği siyaset, bu ikinci kısım siyaset. Siyaset demek SYS kökünden, seyis kökünden geliyor. Seyis ne iş yapar? Atte, yani vahşi olan bir şeyi ehilleştirmek demek. Bakın çok enteresan bir şey söyleyeyim. Bu siyasetin aslı var ya, insan idare etme sanatı. Lügatta bak ben sosyoloji okudum. Sosyolojide siyaset insan idare etme sanatıdır. Bunun aslı peygamber mesleğidir. Nübüvvet ve veraset-i nübüvvet ehlinin mesleğidir. İnsan idare etmek. Bakın bir insan ailesinde siyaset yapmasa Ne çocuğunu idare edebilir, ne hanımını idare edebilir. Çocuğu teknolojiye kaptırır, hanımı da erkekleşir yani. Peygamber hanımlarını neyle idare etmiş? Siyasetle idare etmişler. O zamanki sahabeleri kaç tane münafık var? Neyle idare etmiş? Siyaset insan idare etme sanatı ve üstadımız bunu uyguluyor. Nübüvvet, veraseti nübüvvet ehlinin mesleği yani. Uyguluyor. O zaman ne diyor demokratlara? Ne diyor Adnan Menderes'e, Tahsin Tolu'ya, Celal Bayar'a? Adaleti mahzeyi esas tutun, değil mi? Bir kişinin hakkı dahi olsa umumun hakkını ona feda etmeyin. Allah nasıl adaleti mahzeyi yapmış, sen de öyle yapacaksın. Süleyman vari olacaksın. Süleyman Aleyhisselam nasıl zuruyu zeminde adalet yapmış? Bir karıncanın dahi hakkını gözetmiş. Bu çeşit siyaset üstadın yasakladığı, Kur'an'ın yasakladığı siyaset değil abi. Bu siyaseti abi üstad kendisi yapmış. Şu anda bakın Risale'de kaç tane düstur var, esas var. Bu kadar düstur, esas ve kaideyle Üstad Hazretleri milyonlarca insanı usulü dairede siyaseten idare ediyor mu, etmiyor mu? Ha, biz ne yapıyoruz? Ha, Risale'de bir düstur var diyoruz. Euzubillahimineşşeytan ve siyaset. Üstad siyaseti yasaklamış, kestirip atıyorsun. Orada hususi olan bir şeyi, değil mi? Gelip umuma teşmil ettiğin zaman veya da kullanıldığı mektubu alıp diğer mektubu bütün her şeyi şamil ettiğin zaman böyle yanlış bir anlayış ortaya çıkıyor yani. Şimdi bu hani diyebilir ya abi sen siyaset yapmazdın, siyasi, bu siyasi bir konuşma değil. Yani şimdi soruyor mesela adam bana soruyor, refarandum geliyor, ülkenin efendim kaderini etkileyecek bir şey var. Ya ben kusura bakma ya ben siyasette uğraşmıyorum mu diyeyim yani. Adama tam böyle iyiliği göstereceğim, güzeli göstereceğim, fenayı çirkini göstereceğim yerde, tam böyle sorumluluğun zirve yaptığı yerde niye kaçayım ben? Niye hemen böyle öteki düsturu ön plana? Yani bu siyasi bir görüş değil. Biz siyasetçi değiliz. Siyaseti kim yapar? Parti kurup oy bekleyen adam siyasetçidir yani. Biz siyasetçi değiliz. Biz neyiz? 4-5 senede bir oy geliyor. Sen onu vereceksin yani. Şimdi biz oyumuzu ne yapacağız ki hangi partiye vereceğiz? Risale-i Nur'un bu noktadaki görüşüne. Şimdi Risale-i Nur'da iki şey yasak. İki şey. Bir, cemaat halinde ticaret yasak. Cemaat halinde siyaset yasak. Bu ikisi yasak. Şimdi biz oyumuzu nereye götürüp vereceğiz? Evet'e mi vereceğiz? Hayır'a mı vereceğiz? Evet'e götürüp vereceksin. Bu iş böyle. Peki niye abicim bu hükümetin bir sürü şöyle şöyleleri var. Bir sürü böyle israfları, zulümleri, şeyleri var. Üstadımız diyor ki münazaratta zerratı günahlardan mürekkep bir hükümetin hasenatı seyyiatına bakılır.
Günahsız bir hükümet düşünmek muhal adidir abi. Yani böyle bir şey yok. Günahsız bir hükümet yok. Yani ne yapacaksın? Hasenat, seyyiat muvazenesi yapacaksın. Şimdi Cumhuriyet'ten bu yana kaç tane hükümet kurulmuş? 65. Şimdi bu partinin kurmuş olduğu hükümetlere bakalım. 60 tane partinin kurmuş olduğu hükümetlere bakalım. Bunların hasenatlarını, seyyiatlarını bir teraziye koyalım. Bu hükümetinki ağır gelir mi gelmez mi? Fazlasıyla gelir. Fazlasıyla o 60 tane hükümetin yaptığı icraatlar hakaiki imaniye ve Kur'aniye noktasında bu hükümetin yaptığı icraatları kımıldatamaz bile, teraziye bile gelmez ya. Üstadımız ne diyor? Ben diyor kılıncımı ve taşımı Venizelos ve Anterik'le beraber olup Said Halim Paşa ve Enver'e vurmam diyor abi. Şimdi Venizelos kim abi? Bu zamana tatbik edelim bu cümleyi. Yunan Başbakanı. Yunan Başbakanı'nın bu zamanda şey Avrupa Birliği. Ben niye Avrupa Birliği'yle bir olayım? Anterik dediği ne? Ha, Anterik dediği Cumhuriyet Halk Partisi. Ondan sonra FETÖ, PKK, DAEŞ. Ben bunlarla beraber niye olayım arkadaşım, beraber olayım de gideyim Tayyip'e vurayım. Üstad nazarımda vuran da sefihtir, alçaktır diyor abi.
Diyorlar abi işte ben onlar hayır dediği için hayır demiyorum ki, ben maddelere bakarak diyor hayır diyorum.
Ha, çok güzel. Ha. Adam diyor ki mesela hayır diyen bir adam. Çok güzel. Ha, diyor ki ben hayır diyorum, bu nurcu yani. Cumhuriyet Halk Partisi PKK hayır dediği için demiyorum diyor. Benim diyor gördüğüm yanlışlar var, onun için hayır diyor. Şimdi bak, sen soruyorum ben, sen PKK ile fikir birliği yapar mısın? Yapmam diyor. Peki CHP ile yapar mısın? Yapmam diyor. Peki fikir birliği yapmadığın adamlarla niye fiiliyatta aynı işi yapıyorsun? Bak fiili birlik yapıyorsun. Sen ne yapıyorsun? Üstadın şu cümlesine mazalak oluyorsun. Venizelos'la, Anterik'le bir oluyorsun. Bu Tayyip'e vuruyorsun abi. Sen eskiden diyor İttihat ve Terakki'ye muhalefet ederdin. Şimdi niye susuyorsun? Düşmanların diyor İttihat ve Terakki'ye şiddeti hücumundan İttihat ve Terakki mukaddesatı muhafaza ettiği için, etmeye çalıştığı için düşmanlar ona vuruyor diyor. Bak mukaddesat o zaman ne kadar yerlere düştüğü malum yani. O kalanı bile savunmaya adamların o zaman şeyi yok, tahammülü yok. İttihat ve Terakki öyle hücum ediyor, ben de onlara bir şey demiyorum diyor. Çünkü düşman hücum ediyor yani. E şimdi kardeşim bu hükümetin hasenatına bak. Şair İslami ihya ediyor. Risale-i serbestiyetine çalışıyor. Devlet eliyle basılıyor. Ondan sonra 60 tane hükümetin yapamadığı Kur'an-ı Kerim'in öğretilmesini, Siyer-i Nebeviye'yi Okullara müfredat olarak koymuş. Risale-i okullara koyuluyor bak. Ders yapmaya gidiyoruz biz okullara ya.
Başörtüsünü serbest edemiyor.
He. Bunları niye görmezden gelmiyorsun? He. Peki bunların bu adama düşmanlığı neden abi? Yani hayırcılığı burada menfaati olduğu için, tamam mı? Bu sefer ne yapıyor? Bu adamın düşmanlığını yapıyor. Bak çok önemli bir şey söylüyorum abi. İki tane önemli bir şey söyleyeceğim. Unutturmayın. Önce birisini söyleyeyim. Bak. 80-82 durumları biliyoruz. Bu anayasayı yapan kimler? Komünistler, Kemalistler, kitapsızlar, ateistler. Üstadın tabiriyle inkılap softaları abi. Bunların yaptığı anayasayla biz şu an amel ediyoruz değil mi? Peki bu anayasa, o anayasayı değiştirip bu anayasayı koymaya çalışanlar kim? Bunlar ehli kıble ya. Demin saydım bak. Şairi Risale-i Nur'u ihya etmeye çalışan adamların anayasasını amel etmiyorsun. Gidiyorsun Kemalistlerin, dinsizlerin, kitapsızların anayasasını amel ediyorsun. Sana kardeşim ahirette demeyecekler mi ya sen niye böyle amel ettin? İkincisi bak menfaatinden dolayı adam düşmanlık yapıyor, hayır oyu kullanıyor. İkincisi bak darbe oldu. Kardeşim benim bak bu anayasayla hilafet ve şeriat gelmez. Anayasanın değişmesi lazım. Biz hilafet şeriat için çalışmıyoruz mu abi? Onun gelmesi için mücadele etmiyoruz mu? Evet ediyoruz. Bu anayasayla şu an baştaki adam hilafet ve şeriat ilan etse adamın kendisi suçlu ya. Anayasaya aykırı hareket ediyor. Öyle değil mi? Hemen önce onu içeri alırlar zaten. O zaman ne olacak? Bu anayasayı değişecek. Bak bu darbeyle adamın belki 50-60 senede yapamayacağı eline fırsat geçti. Allah bak nasıl iş yapıyor bak. Şu andaki insanların üzerine hilafet gelir mi? Gelmez. Şu an adam hilafeti ilan etse münafık, ondan sonra çoğalır mı çoğalmaz mı? Koyunun gövdesine aslanın başını oturtsan olur mu? Olmaz. Bak Allah fiili olarak şu zamanın milleti, insanları hilafete hazırlıyor. Biraz dikkat edelim ya. Bu bir geçiş sürecidir yani. Halk bilinçlenecek yani, tamam mı? Tek bir idareye alışacak yani. Pat diye bir şey olmuyor ki. Allah güneşi en tepeye kaç saatte çıkarıyor? 6 saatte çıkıyor. Niye birden çıkaramıyor? Çıkarabilir. Birden hilafet gelebilir mi? Esbabı uygun değil. Sırrı teklif ve imtihana uygun değil. Zemin hazır değil. Allah insanları bilinçlendiriyor. Bu bir geçiş süreci. Ha. İnsanlar alışacak abicim, alışacak, alışacak. Bu adamın bu başkanlık döneminde bakın halkın refah seviyesini yükselecek. Halkın refah seviyesi yükselecek, yükselecek, yükselecek. Halkın büyük çoğunluğu kendisi isteyecek hilafeti yani. Yoksa Cenab-ı Hak istese herkes iman etmez mi? Halk bilinçlenecek yani. Şu andaki halkın benim üzerime hilafet gelir mi? Gelmez. Her türlü menfaatperest bende. Her türlü efendim fitnebazlık bende. Bana niye hilafet gelsin? Ben bilinçleneceğim yani. Peki bu nasıl olacak? Halkın refah seviyesinin yükselmesi lazım. Benzin 5 lira olmuş. Asgari ücret çok düşük.
Eğer insanın cebi yani maddi olarak bir şey görürse o zaman halk bilinçlen ne diyecek? Padişahım çok yaşa diyecek ya. Yani halkın kendisi isteyecek bunu yani. Bak çok önemli bir şey söylüyorum. Bu darbeyi yapanlar bu FETÖ diyoruz ya abi. Bunların içinde bunlar askeriye de Kemalistler, komünistler, kitapsızlar da var yani. Sadece o adamlar yok yani. Yani eline fırsat geçmemiş. Fakat bu adamlar azınlık, çoğunlukta olduğu için FETÖ'nün adamları, tamam mı? Bunlar da içeride var yani inkılap softaları. Kemalistler, komünistler, ateistler, ha fırsat bir fırsat bu partiye düşmanlığından, Tayyip'e düşmanlığından o da FETÖ'yle beraber olmuş. Beraber iş yapmış. Yoksa mesela yakalanan adamların hepsinin simasına bak. Çoğu FETÖ'cü değil belli. FETÖ'cü adamın siması belli mi değil mi? Belli abi. O yakalanan adamların çoğu simasından bak hepsi komünist, kemalist adam yani. Fırsat bu fırsatla beraber ne yapıyor? Adama düşmanlığını ayyuka çıkarmış yani. İki şey söyledik abi. Bir, şimdiki anayasayı komünistler, kemalistler, dinsizler yapmış. Onunla amel ediyorsun. Buna hiçbir şey demiyorsun. Bu ehli imanın yaptığı, namaz kılan adamların yaptığı anayasaya muhalefet ediyorsun yani. Niye muhalefet ediyorsun? Öyle bilinçsiz şey olur mu ya? Kemalistlerin, komünistlerin, bu azınlık teşkil ettiği adamların, tamam mı? Yapmış olduğu anayasayla amel edilmez yani. Şu an biz amel ediyoruz, o zaman bunu savunacağız yani. Götürüp oyunu evet olarak vereceksin. Bunun şeyi böyle 2 kere 2 4 yani. Ha.
Sistemde değişecek maddelerde anayasanın değişikliğiyle alakalı bir şey yok, madde yok yani.
Evet. Şu andaki bu geçiş süreci. Yani bu geçiş süreci bu 2030'a kadar böyle devam eder. 2030'a kadar böyle devam eder. Cenab-ı Hak sebeple iş yapıyor. Peygambere olmayan bu durum. Efendim Mehdi-i Azam'ı olmayan bu durum. Pat birden hilafet gelecek, ortalık gül gülistanlık olacak, öyle bir şey yok. Tedrici olarak kademe kademe olacak. Bu bir geçiş sürecidir. Şimdi böyle yapar, değiştirir maddeyi. İleride başkası gelir, başka şekilde değiştirir. Hilafete göre ayarlar. Yani hilafet ve şeriat hangi mantıkla, plan programla kaldırıldı Hasan Hocam? Aynı plan, mantık ve programla gelecek. Kefere nasıl, Süfyan nasıl önce ipleri eline aldı? Ondan sonra ipleri eline alana kadar ne diyordu? Padişahım çok yaşa. İpleri eline aldı, ne yaptı? Hem padişahı hem yakınlarını kovdu. Ondan sonra sırasıyla hilafet, sırasıyla saltanat, sırasıyla harf inkılabı, sırasıyla efendim tekke zaviyelerin kapatılması, ezanı kaldırdı mı kaldırmadı mı? Heh. Aynı mantık, Muhakemeyle hilafet ve şeriat kurulacak ve de evet oyu da çıkacak. Çünkü Allah sistemi öyle götürüyor yani. Önünde duramaz. He, bu neyi gösteriyor? Şu anda abicim tekerlek tümseye doğru çıkıyor. Ha, biraz da hızlanacak yani. Bu bir süreçtir. Bu süreç hızlanacak abicim. Cenab-ı Hakk'ın nurunu tamamlayacak. Hilafet ve şeriat gelecek. Hükümetin yapmış olduğu yanlışlar var mı abicim? Var. Üstadımızın verdiği ölçü ne? Hasenat seyyiat muvazenesi yapacaksın abicim. Hasenat seyyiat muvazenesi yapacaksın. Hem de bundan önceki hükümette de değil. 60 tane hükümeti bir araya getir. Kurulan. Bu hükümetin yaptıklarını bir araya getir. Terazide Risale'nin noktayı nazarına göre bu adamın abi, yani bu hükümetin yaptığı icraatlar terazinin kefesinde ağır gelir. Üstadımızın verdiği ölçü bu. O zaman ne yapacağız abicim? Bu referandum seçiminde noktayı nazarımızda götürüp oyunu evet olarak vereceksin abicim. Abi bu siyasi bir konuşma, yok şöyle konuşma, yok böyle konuşma diyen kimse Risale-i esas ve düsturları bilmiyor. Üstad Hazretleri demiş ki benim oyum mübarektir. Sandığı benim buraya getirin. Demişler ki sandık gelmez. E kalkın biz gidelim o zaman. Gitmiş. Demiş ki demokratların sandığı hangisi demiş. Bak açıktan söylüyor. Gösterin demiş bana demokratların sandığı hangisi? Üstadım yani demokratların sandığı yok. Hepsi bir beraber atıyorsun. Yani oyunu belli ediyor. Açıktan söylüyor yani. Gösterin diyor demokratın hangisi sandık onu atacağım. Oyunu belli ediyor, oyunu yani. Risale-i siyaset yok, evet yok. 4-5 senede bir sana oy geliyor. Şimdi siyaset dairesi birkaç gün daha böyle olacak. Siyaset, o seçim bitti mi? Tamam, bizim meselemiz de bitiyor yani. İnşallah ümmeti Muhammed için hayırlı, uğurlu olsun. Cenab-ı Hak cinni ve insi şeytanlardan ümmeti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam muhafaza etsin.
Şimdi abi peki gelişmiş ülkelerde ilk 10 tanesi parlamenter sistemle yönetiliyor.
Evet.
Az gelişmiş ülkeler de başkanlık sistemiyle yönetiliyor.
Evet.
Şu anki durum, gidişat o şekilde.
Evet.
İşte Orta Doğu'daki ülkeler Suriye'dir, Mısır'dır, Irak'tır, ne bileyim, Suudi Arabistan'dır.
Evet.
Orada başkanlık sistemi var. Yani tek kişi yönetiyor.
Evet.
Türkiye'de şimdi bu tek kişi başkanlık sistemi geliyor.
Evet.
Türkiye'ye gelen sistemle oraya gelen onlardaki sistem ne farkı var? Onlar başkanlık sistemiyle yönetiliyor.
Abim, ha.
Niye bir icraatları yok? Mesela Suudi Arabistan.
Ha.
Her şey var. Niye onlarda bir inkişafat yok da bize gelince bir şey olacak bizde? Nereden bileceğiz bunu?
Ha. Şimdi orada meşrutiyet dediğimiz üstadın tabiriyle bu demokrasi denilen şu anki orada tam yok. Bir kişi yönetiyor yani.
Tamam.
Seçim yapılmıyor orada yani.
Seçim yapılmıyor. Şimdi bu tek adamlık abi, yani tek kişinin Bu yönetim tarzı İslamidir yani. Bak dikkat et. Peygamberden sonra gelen 4 halife seçimle iş başına gelmiştir. O oy verenler de ehli hal ve akittir yani. Aklı başında insanlardır.
Oradaki hiçbir lider seçimle iş başına gelmemiştir.
Evet.
Yani Suudi Arabistan'dır, Irak'tır. Irak'ta zaten lider yok şu anda. Suriye'de zaten lider yok.
Osmanlı sisteminde de hakeza öyleydi.
Yani
Yani bu tek kişilik sistem abi, tek kişilik sistem İslami sistem. Bak Peygamberimiz demiş hilafet 30 sene 6 ay devam edecek. Ondan sonra cebero saltanat olacak demiş. Şu anda bu diktatörlük gelecek diyen adamların kendisi diktatör. Kaç tane seçim kaybetmiş? Niye koltuğunu bırakmıyorsun?
bir de o parlamenter sistemi ama parlamenter sistemi dediği bütün şeyin arkasında o eski şeyden kraliyet hepsinde vardır yani mesela İngiltere.
Yani şimdi buna ne isim verirsen ver abicim sen.
Arkasında mutlaka bir tek adam vardır yani.
Ha. Ne isim verirsen ver. Parlamenterde, şunde, bu de, tamam mı?
Öyle bir sistem yok yani.
Ha. Bu da şu andaki bu bizdeki hani bu gelecek diyelim ki şey hilafete geçiş dönemi. Tek adamlığa Cenab-ı Hak alıştırıyor. Tamam mı? Bir adam gelecek, bak göreceksin nasıl idare edecek. Herkes memnun olacak. Asr-ı saadete yakın. Asr-ı saadet gibi. Üstadımız 40 sene diyor. 40 sene böyle bir dönem yaşanacak. Bunun da böyle fıtrat kanunlarına baktığımız zaman, sırrı teklif ve imtihana baktığımız zaman kaç sene içinde olur? Külliyatın geneline bakalım. Tahmini noktaya nazarım abi 2045, 2040 o arada bu kanunlara göre, fıtrat kanunlarına göre olur. Çünkü küfrün ve ehli imanın böyle galebesindeki o süre çarpışmasındaki bu tarihleri iktiza ediyor yani. Bu bir geçiş sürecidir. Halk bilinçlenecek. Ondan sonra bu sisteme alışacak. Ondan sonra nasıl yıkıldıysa hilafet ve şeriat aynı mantıkla muhakemede gelecek. Yani buradaki yapılan şey ne?
Tek adamlık. Yani hilafet dediniz ya o açıdan yani öyle dedim.
Böyle hükümetin küçük bir şeyini efendim böyle seyyiyesini getirip bütün hasenesini örtmek doğru değil yani. Saltanat babadan oğula geçiyor. Tamam mı? Hilafette seçim var. Ehli hal ve akit aday ortaya koyar. Mesela nasıl Hazreti Bekir mi olsun, Hazreti Ömer mi olsun, Hazreti Ali mi olsun, Hazreti Osman mı olsun? Orada da şey var. Ehli hal ve akit. Yani oy verebilecek, tefekkür ehli, hal ehli. Oylarını verecek. Tamam, bu da millettir. Millet oyunu verecek. Başında görmek istediği halifeyi seçecek. Halife olunca ne olacak? Maddi manevi her şeyin sorumlusu olacak. Ondan sonra sen burada diyeceksin ki arkadaşım ben burada işsizim. Benim işe ihtiyacım var. Benim aşa ihtiyacım var. Adamın üzerinde manevi sorumluluk var yani. Çıkarıp sana Beytülmal'dan senin hakkını verecek yani.
Ama şimdi adam sana nasıl hakkını versin? Bir refah düzeyi yok, bir şey yok yani. Öyle değil mi? Ama hilafet geldiği zaman öyle olmayacak yani. O yüzden bu bir geçiş süreç yani. Mesela bazıları diyor 2020, 2023, 2000, yani bu tarihler çok erken yani. Yani adetullah'a muvafık değil, ben öyle görüyorum yani. Çok erken.
Zaten 2029'a kadar eğer şey olursa
Yani bu bir geçiş 2030'a kadar böyle devam eder.
2030'a.
Ondan sonra nasıl tek tek kaldırıldı İslami şair, yani tek tek de gelecek abi. Nasıl bak bu hükümet kuruldu, tek tek geliyor mu yavaş yavaş? Geliyor bak.
Başörtüsünü 2002'de hemen geri gelmez şey yapsaydı olur muydu, değil mi?
Olmaz.
Yani çünkü zemin hazır değil yani.
Bir süreç yani. Zemin hazır. Bu süreç inşallah Cenab-ı Hak o günleri görmeyi nasip eder.
Amin.
Allah rızası için El Fatiha.